Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önceki çektiğimiz haritanın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Yanımda kardeşim var, merhaba de. üç yaşına gittik arkadaşlar tam kardeşim bugün. Arkadaşlar bu arada videoyu yarın veya öbür yarın veya bugün açacağım. Söyleyeyim. Ama yarın görürsünüz siz videoyu. Aslında ben dün açacağım. Söyleyeceğim yani.
Arkadaşlar, bye bye.
Evet arkadaşlar, Doruk gidiyor. Evet, Minecraft oynamaya devam. Köylülere vurmaya devam.
Konuştu.
E Doruk sen sus.
Niye?
Battaniye.
Battaniye.
Oh, yemin etmiş. Evet arkadaşlar, akşam ol oluyor. Oğlum uyan. Uyu, uyandı. Uyu. Ha ha ha, uyandı. Hihi, uyudum. Neyse uyuyayım. Benim evimden uzak dur. Evet. Evet, sonsuzluk bir kitabımız vardı en son arkadaşlar. Yedi saban baylası. Zenginliğe bak. Yedi saban baylası. Et kırsıcı abi. Kısacı abi. Kısacı abi. Abi. Yine sonsuzluk satan. satan. Abi şunu çok merak ediyorum. Şeker kamışlar büyüyor mu? Oyun böyle bıraktığıma göre şeker kamışları da büyümüş. Yok, büyümüş. Fuçu. Fuçu. Böyle fuçu. Pazara konacaksın kardeş bu dünya. Yok şey ya. Bak fuçu. Koyarım kuçu. At. At. Buraya odun tarzı malzemeleri koyarım. E, e. Ve şimdi arkadaşlar köylerin bir tane tarlasını sömüreceğiz. Sen ne satıyorsun?
Evet. Brra. Brra. Evet abi. Sen dokuz buğday. Çeviririz güzel.
Dokuz güzel. Dokuz.
Goylu. La goylu. Hak ettin. Al. Ek. Çılgın bence. Attım arkadaşlar, ona alır herhalde.
Yok oldu.
Ben de hemen şunları buğdaya çevireyim. Brrr. Evet arkadaşlar. Evet.
Böyle böyle böyle.
Corn. Aga. Fena. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Biri bana anlatsın. Bir. Bir. Çift çift helikopter. Ne satıyorum? Limon patates. Burada patates var mı? Patates.
Duruyor. Donduruyor, donduruyor bu.
Hayya.
Bu da ısıtıyor.
Ay.
Ve ama
Ne diyeyim abi? Evet arkadaşlar. Bir tane daha. Hadi. Patates yok. Ben satıyorum. Sen peki de satıyorsun kardeşim. Sen pancar, pancara, pancara, pancara. Pancara, pancara, pancara. Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Çok, kardeşim çok önemli. Buradan bizim yok. Git. Evet. Şey yapalım arkadaşlar. Lar şimdi bir tane şey yapmamız gerek. Hmm, hmm, hmm. Buradaki kitapları almıştık en son arkadaşlar. Şimdi Böyle bir sömürmedim. Yok sömür. Kesinlikle sömürmüş. Goylü. Bana bak. Arkadaşlar öldürdü. Aha yeah boy. Artık sen demirsin. Sen özelsin. Tunç maaşı bir, iki, bir, iki. İşte en sevdiğim alan. Mükemmel. Mükemmel. Şu ağacı şuradan temizleyelim arkadaşlar. Kötü görünüyor. Hadi. Mov. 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 Bir, iki. Hemen yapamıyorum. Hadi yapar mıyım? Beyaz. Dream şansı. Ben bir dream'im ve dream şansım var. Daha canım gitti. Ben bir dream'im. Dream olduğum için çok şanslıyım. Ağlayın. Dream oldum ben. Hmm, bak. Tam böyle bir ev. Boom. No. No. Özür dilerim. Özür dilerim. Ha. Yeter. <coughs> Ee, fark etti. Yakalandım. Gizli kameralara yakalandım. Dream kamera Dream kameraları yakalanıyor. Diamond. Kaçın baskın. Kaçın baskın.
Ben bir yaratıcıyım. Evine girenleri öldüreceğim. Nelerim var benim? Şeyim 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 en iyi. Evet, seni arasında tamir edeceğim. Olmadı tamir. Çünkü envanter değil. Mo, mo, mo. Senin ipine ihtiyacımız var Gadi. Gadi, Gadi. Nereye? En ipine ihtiyacımız var. Pis Creeper. Pis Creeper hadi be. En modifiye demek için arkadaşlar lazım da. Çam kütüğü. Dun dun dur dur. Arkadaşlar bu odada bazılarımız çam, bazıları da dinliyor. Çok güzeldi. Eve, o evi baştan aşağı yenileyeceğim. Tabii ise ihtiyacım var ilk önce. En çok hangi odamı seviyorsanız alabilir. Evet, alabilirsiniz. Evet. Meşe kütüğü. Dın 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 dın. Kaç tane? yirmi bir tane. Şu anda koralarını yapsak, onu soysak, onu şöyle yapsak tamam. Umarım yeter. Yetmezse de diğer videoda yaparız arkadaşlar. Ne? Bunları soyalım. Çok iyi.
Gece oluyor. Uyuma vakti. Aa, yeniden dokunma yok. Aa, aa. Hmm, yeter. Bir dışarıdan bakalım. Dur. Dışarı. Among Us. Dum dum. Yok, bu tarafta bir iki de abi. Dur, orada şey var mı? Bir de abi mükemmel ya. İşte çamın en sevdiğim özelliği suymuş. Papi, papi. Ya. Hı hı. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.